Asansörden selamlar arkadaşlarım. Durucuğumu aldım okuldan. Bir kayınvalideme uğrayacağız.
Merhaba.
Eve geçmeden bir bakalım dedik bir 5-10 dakika. Duru çok üşümüş baksanıza.
<laughs>
Ay bugün var ya çok soğuk. Ben de saçlarımı yeni kuruttum.
Ama saçıma bak.
Dondum. <laughs> Ay okulun önünde donduk. Geldik kayınvalideme bakalım. Gün başlasın. Gün başlasın Duru'cum.
Abone. Abone.
Kayınvalidemle biraz durduk. Eve geldik arkadaşlarım. Şimdi yatak örtüsünü sereceğim. Böylece bırakmıştım sabah. Çok da alan olmuş. Mesaj atanlar oldu. Instagram'dan resim atanlar oldu. Elif'ciğim biz de gittik aldık senden görüp diye. Ben çünkü 2-3 gün önce de aynısını göstermiştim ya. Alanlar bana fotoğraf attılar. Gerçekten uygun. Yani 1000 liraya güzel bir yatak örtüsü. Bir de sabah ne oldu? Yatak örtüsü bana görümcemin hediyesi olmuş oldu. Onu da hemen kısacık anlatayım. Okuldan geldikten sonra ben uyudum birazcık. Sonra telefonun sesine kalktım. Telefon çalıyor ama kısıkta. İkinci defa bir daha çaldı. Bir baktım Şule abla bir şey oldu zannettim. Ben dedi sana dedi yatak örtüsü hediye alacaktım battaniyeli takımlardan. Sen niye dedi yatak örtüsü aldın? Dedim Şule abla çok uygundu, boş versen ne fark ediyor dedim. Sağ ol düşünmen yeter falan. O bana daha öncesinde söylemişti battaniyeli takımdan sana alacağım Elif diye. Neyse dedi ki Rıza'nın IBAN'ına dedi parasını attım. Sen dedi almışsın. Dedim niye böyle bir şey yaptın Şule abla, ne fark ediyor, niye aldın? Anlamadı. Şule abla çok bambaşka bir insan. Hepimize yetişmeye çalışıyor, mutlu etmeye çalışıyor. Allah gönlüne göre versin. İnşallah sağlıkla, hayırla uzun ömürler versin bizle birlikte. Görümcelerim zaten ikisi de aynı şekilde hani aramızda böyle şeylerin lafı olmuyor ama çok mutlu oldum sabah sabah açıkçası. Parasına değil, hani yolladığı paraya değil, düşünmesine çok mutlu oldum. Yani örtünün parasını yollamış sabah sabah Rıza'nın hesabına. Sonra Rıza'yı da aradım. Dedim ablam böyle böyle yapmış, haberim var dedi. Ben de dedi aradım hani parayı görünce hesapta. <laughs> Ay var ya çok başka bir kadın ya. Yani bana hediye etmiş oldu. Nasıl seriliyor kız? Bir tarafında fırfır yok bunun. Şöyle. Üç tarafında var.
Altısı değil mi?
Tamam yok. Baş kısmında fırfır koymamışlar. Böyle görümceciğimin kesesine bereket. Rabbim hiçbirimize, hiçbirinize kese dibi göstermesin inşallah.
Ay çok güzel oldu kız.
Vallahi güzelmiş kumaşı falan da.
Anne bununla çok iyi oluyor.
O bana şeyde Aksu Home'da beğendiğim battaniyeli takımı alacaktı. Kendisi öyle demişti. Ben hatta saçma ama ben alırım falan dedim ona. Yok dedi ben alacağım sana hediye dedi. Diyorum ya bambaşka bir insan. Allah da onun gönlüne göre versin. Dur anneciğim dur, yamuk oluyor dur. Şu tripodu eğelim biraz.
Kumaşı da çok güzelmiş. İyi ki de gri almışım. Şimdi bunlara ben iki tane daha yastığım var fazladan. Yastık ayarlayacağım. İki tane şöyle tacın yastığı vardı. Bunlara geçireyim de aslında bu dış yastıklara daha tok yastık olur gibime geliyor. Bakacağız. İyi ki griyi almışım. Gerçi zaten kremde çift kişilik yoktu arkadaşlarım. Tek kişilikler vardı.
Çok güzel oldu.
Bence de.
Sen içinde şey yorgan da varmış yorgan.
Dur bakayım şöyle yapalım. Bak bunlara tok yastık lazım. Aynen. Bu da oldu da. Öyle de iyi.
Şunu da değiştirelim.
Ay.
Çok güzel.
Hep beraber. Siz de görün. Evet. Yok yanlış koyduk şöyle. Bakalım.
Nasıl oldu?
Yastıklar sönük kaldı içinde. Bakacağız, dur. Böyle oldu arkadaşlarım ama yastıklarım çok ince olduğu için kabarık durmadı. Kabarık biraz daha için doldurmak lazım, öyle söyleyeyim. Ama çok güzelmiş gerçekten. İyi ki de gri almışım çünkü her taraf krem zaten. Diyorum ya, yoktu da yani çift kişiliği. Kumaşı da çok güzel. Yumuşacık bir kapitone. Şöyle göstereyim. Yastık kılıfları geniş yani. Bayağı bir doldurmak lazım içini. Şöyle. Halı yokken de ev bir boş. Evi gösteren halı ve perde gerçekten. Bomboş geliyor şu an sanki. Sesim yankı yapıyor gibi oldu. Güzel günlerde kullanalım. Dediğim gibi görümceciğimin kesesine bereket arkadaşlarım. Saat 5'e geliyor. Ev yine karardı. Hava kapattı. Hatta çarşamba günü kar geliyormuş. 5-15 santim olacakmış. Bilmiyorum. İsmail demin Zonguldak sayfasında paylaşmış da kardeşim, orada gördüm. Bir tane işlettiği bir Zonguldak Instagram sayfası var. Orada paylaşmış hava durumunu da kar gelecekmiş. Bakalım. Bir kar yağsın da şu mikroplar kırılsın gerçekten. Her yerde salgın var. Neyse Rıza birazdan gelecekmiş. Onunla konuştuk da. Ben bir çarşıya iniyorum. Kısa bir işim var. Onu halledeceğim. Çok oyalanmadan gelirim. O da dedi ben yarım saate geleceğim Elif. Ona göre çıkarsın dedi. Hani kızlar da çok yalnız kalsın istemiyorum. Genelde Rıza gelmesine yakın iniyorum biliyorsunuz.
Hava da kapattı. Çok oyalanamam zaten ama inmem de lazım. Yemek işim yok. Gelirken yine siparişleri var. Bakacağız artık, alırız yani. Üşenmeyeyim de yukarıdan yürüme inivereyim dedim. Üst sokağa çıkacağım. Saat 6.30 geçti. Arkadaşımın yanından çıkıyorum Emral'den. Bir saatten fazladır oturuyoruz. Çay içtik. Bir daha tekrar çay söyledik. Şimdi bir Elsiva'ya gideceğim. Elsiva'ya geldim. Aslında bir elbise bakacağım. Kuzen şu çok iddialı. <laughs> Leoparlı. Ay güzel olur ama ha. Şu nasıl? Dürümcük kumaş. Trikolar var. Denemem lazım. Geniş zamanda olsaydı arkadaşımla bayağı oturduk. Sohbet ettik. Hem konuşacağımız şeyler vardı. Bak bu da güzel durabilir. Siyah bir çizmeyle. Şu da yine şöyle bir elbise. Ay bu nasıl? Ay bak. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Ay bunu denesem topuklu ayakkabıyla çok şık olur. Her zaman da giyilebilecek bir şey aslında. Yakası falan. Belden drapeli. Bak bu güzel olabilir. Bu hangi beden? S olur bana da. Fiyatına bakalım. 549. Ay gayet iyi. Bu X large'mış. Çok büyük bana. S olur. Nuray almış Defacto'dan. Çok güzeldi. Şu süveter nasılmış? Ay rengi ne kadar güzel. Halka küpelerle beyaz bir gömlek de çok güzel olur. 329 lira. Çok güzelmiş. Elsiva'ya artık çok güzel ürünler geliyor zaten. Deri ceket. O elbiseyi şimdi var ya üstümü çıkartmaya üşeniyorum. Eşofman altları burada ne kadar? Dün Atdax'ta bakacaktım. Azra'ya bakarken unuttum. 359. Şu taşlı çantalardan buraya da gelmiş bak. 450 TL. Şu da başka butikteki kazaklardan bak. 700 lira. Home bölümüne şöyle sarkı çiçekler gelmiş. Yoktu. Aa bak bunlar yoktu. Ne kadar? 359 lira. Şeyi çok güzel ama. Çiçeği çok hoşmuş. Başka?
Böyle dekoratif çerçeveler gelmiş. Bak bunların hiçbiri yoktu. Yapay çiçekler. Bak çok güzel. 500 TL ama şu. 500 sana çok. <laughs> Sana çok 500. Şu. O da 500. Bak tabakları güzel. Böyle desenleri seviyorum. Tanesi 200 TL. Yemek tabağı da var şöyle. Sepetler her yerde var zaten. Siyah uzun yeleğim var ama bak şu kısalarda çok güzelmiş. 900 TL. Krem rengi şöyle. Tam boyu da istediğim gibi. Bendeki uzun çünkü. Şundan mı bendeki? Yok, bu da kısası şapkalı. Bizdeki daha uzun. Bunu zaten giyiyorum 2 senedir. Bak bu da güzel. Kremi de var. 900 bunlar. Saat 7 oldu. Ay düşüyordum. Hala yemek yemedim. Artık acıktım. Kahvaltıyla duruyorum çünkü. Eve gideyim bir güzel karnımı doyurayım. Bir şeyler istediler kızlar. Onları alacağım şimdi. Arkadaşımla diyorum ya oturduk bayağı. O yüzden bu saate kaldım. Yemekler yendi arkadaşlarım. Zaten bizimkiler yemişti. Ben beklemeyin dedim. Ben de karnımı doyurdum. Bulaşık makinesi doluydu. Onu yerleştirdim. Hemen buraları hallettim. Şimdi Rıza dedi çayı sonra demlersin. Acele etme. O yüzden kendime bir Türk kahvesi koydum. Kahve içesim var. Çay ben zaten içmiştim çarşıda. 8'den sonra yaparız. 9'a doğru bakalım. Şöyle kahvem de mis gibi koktu. Bunu içeyim. Ondan sonra Duru'cumla biraz işimiz var. Matematiği kontrol edeceğim. Yapmışlar ödevleri ama ben de bir kontrol edeyim. Işığı kapat kızım. Çay faslına geçeceğiz. Matematik ödevini kontrol etmedim. Koltukta dalmışım ben. Neyse. Sonra kalktım. Matematik ödevini kontrol ediyordum. Yanlışlar vardı, tamam mı? İşlemi bulmak için benim de hep kafa karıştı. Resmen bir işlemi yanlış yaptık diye diğer işlemi de yanlış yaptık. Neyse sildim sayfayı. Niye böyle oldu bilmiyorum kız. Hep unutmuşuz. Tövbe estağfurullah. Şimdi Rıza onu düzeltti de yanlış anlamasın diye Duru'ya tekrar anlatıyor. Azberle yapmışlar halbuki sadece iki tanesini yanlış sonuç çıkmış. Ya bir şeyler bir şeyler işte işin özü. Aslında çok basit olan bir şey de bizim kafa şey olmadı. Niye öyle oldu? Ben koltuktan kalktım. Neyse.
Vallahi tekrar baştan okumamız lazım. Şimdi tatlımız var. Ayfın'dan yine profiterolü pasta almıştım. Ben çok az yerim. Ona hayır diyemem biliyorsunuz. Çay dolduracağım. Rıza Bey Laz böreği siparişi verdi Akbal'a 2 kilo. Yarın alacakmış. 2-3 gün tatlısı var onun artık. 2 kiloyu. Gerçi babası Gile de verir. Onlar da seviyor ya. Onu yarın alacak da bu akşam onun tatlısı yok. Bisküvi yer. Bunu yemiyor. Alayım sana ayrı dedim. Aradım onu. Alma Elif, yiyesim yok dedi. Ona da meyvelisini alacaktım. Şeyin, pastanın. Hani bir meyveli bir çikolatalı alacaktım. Alma dedi. Yarın Laz böreğine doyar artık. 2 kilosu ne kadar dedi ya? 700 mü dedi? Yalan olmasın, öyle bir şey söyledi. Yesin bakalım. Hazır diyor, baklava yufkasından diyor. Kendimiz denesek ya senle diyor. Muhallebisini yapsan, tarifine baksan. Hiç ne bileyim, bunu da yapmak da içimden gelmiyor yani. Hazır yufkadan yapan var mı bilemiyorum. Bunun bir tanesi kırıldı. Hemen çatlıyor bu seramikler. Halbuki çok güzeldi bunlar da.
Ne olacak şimdi? 33 çıkması lazım. 54'ten 21 çıkar.
Hala anlatıyor bak.
54.
<laughs>
Çıkar. 54. 21.
En son yine sonucu ben buldum ama tekniğini. Şimdi o anlatıyor.
4'ten
Neyse.
82 çıktı. Ne kaldı? Ya bak bu da 33, bu da 33. Öğrendin mi? Şimdi bak 82'den 53 çıkar. 82.
Kızlara vereyim.
53.
Ben de alayım.
Kardeşim 53 var aşağıda 53. Çıkar. Çıkarma. Üzerinde çıkmaz. Çıkmaz. Diğerlerini
Çay da kaynadı. Şunu yemesem iyiydi ama çikolatalıya hiç dayanamam. Akşam zaten yine ben tavuklu salata yaptım kendime. Gelince yemek vardı. Haşlanmış tavuğum da vardı yine. Saat 10.30 yaptık. Kızlar yeni yattılar. YouTube'dan Hayrettin'in videolarını açmıştık da biraz ona baktık. Şimdi Rıza maç açtı. Yeni yattılar yani. Yine böyle geçe kaldılar ama bugün daha iyiydi Duru. Götürdüm onu okula. Dün rahatsızlanmıştı biraz, işte söylemiştim size dünkü videoda. Bugün iyi diye götürdüm. Bir sıkıntısı yok çok şükür. Hasta falan da olmadı. Olmayalım da zaten.
Neyse, evde çok bir şey yapamadık bugün sizlerle. Odayı işte ben bir yatak örtüsünü gösterdim. Ondan sonra işimi gücümü toparladım. Çarşıda işim vardı. Arkadaşımın dükkanına uğramam gerekiyordu. Orada bayağı oturduk dediğim gibi. Sonra da Elsiva'dan ne oldu? Bak ben yatırdım seni.
Anne.
He. Sonra Elsiva'dan bir elbise baktım.
Çantamdan bir şey bakacağım.
Aslında bir yerde giyecektim ben onu. Sonra neyse iptal oldu. Akşam demin annemle konuştuk da gerek kalmadı yani. Elbise bakmıştım. Belli olsaydı diyecektim size ama <laughs> artık gerek kalmadı. Güzel şöyle sade bir elbise olsun diye o niyet gitmiştim aslında. O siyah da çok güzeldi. 500 küsüre de iyiydi yani fiyatı. O drapeli olan var ya, dedim ki perşembe ya da cuma günü tekrar inersem denerim dedim. Bu akşam deneyesim gelmedi, geçe kaldım diye. Eve de o zaman bayağı gecikecektim. Öyle bir Elsiva'ya baktık. Ben tabii çarşıda bir iki yere daha girdim. Arkadaşımın dükkanını da hiç çekmedim zaten. Orada oturduk, sohbet ettik falan. Öyle arkadaşlarım, günü bitirdik artık, vedalaşalım. Yarın yine kısmetse görüşürüz zaten. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.